İlk haberimize geçelim. İç siyasette sabah İlker Karagöz'le Çalar Saat'teydi. Meral Akşener, İYİ Parti Genel Başkanı ve gündem belirleyen demeçler verdi, sözler söyledi, cevaplar çok ilgi çekti. Bakalım hemen, özellikle şu cevap bir soruya istinaden verdi. Şu cevap ilginçti, tehlikeye atamayız diye hem seçimden hem de Millet İttifakı'nın adayından bahsediyor. Tehlikeye atamayız.
Kemal Bey'le ise Kemal Bey'le, başka biriyle ise başka biriyle ama tehlikeye atamayız.
E uzlaşılırsa elbette ki yani. E niye hazır olmayalım?
C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu kazanacak bir aday mıdır kriterlerinizde?
Ama yani bu şimdi çok iyi bir soru olmadı. <laughs> Ben hariç herkes hazır.
Çünkü kendisi hazırım dedi.
Biz bunu doğru doğru, düzgün düzgün, dürüst dürüst konuşacağız, paylaşacağız.
C H P lideri Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığı için altılı masa isterse hazırım çıkışı. İYİ Parti lideri Akşener'in isim tartışmasına girmeden kazanacak adayla seçime gidilmeli vurgusu. Altılı Masa'nın adayı kim olacak sorusuna yanıt aranırken bu kez dikkat çeken açıklamalar Akşener'den geldi. Tehlikeye atamayız mesajı dikkat çekti. Gerekçesini de bir uyarıyla yaptı.
Kılıçdaroğlu başta olmak üzere hiçbir ismi geçen kişiye bir ön şartımız, ön yargımız yoktur. Ama bu seçim son seçim. Parlamenter sistemin konuşulacağı son seçim. Biz bunu şansa bırakamayız, şımarıklığa kurban edemeyiz.
Altı partinin saygıdeğer liderleri demokrasi konusunda, Türkiye'nin huzuru konusunda anlaştık. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bozulan çarklarını yeniden onaracağız.
C H P lideri Kılıçdaroğlu da yeni günde Sakarya'da partisinin grubunu topladı. Adaylık tartışmalarına girmedi ama gündeminde altılı masanın ortaklığı ilkeleri vardı. Çalar Saat'te İlker Karagöz'ün konuğu olan İYİ Parti lideri Meral Akşener ise aday altılı masadan mı çıkacak sorusuna da karar masadan çıkacak yanıtı verdi.
Aday liderler masasından mı olacak?
Karar masadan çıkacak.
Karar masadan çıkacak.
Evet, yani adayı altılı masa belirleyecek. Biz bir ortak akıl platformuyuz.
Hiçbirimizin özel bir beklentisi, özel bir amacı yok. Amaç bu ülkeye huzuru getirmek.
iki bin on sekizdeki heyecanı, telaşı yapmamamız gerekiyor. Hala tek adayla gidilmenin hem Cumhurbaşkanlığını hem de parlamentoyu kazanmanın önemli bir görevimiz, vebalimiz ve misyonumuz olduğuna inanıyorum ben.
Akşener iki bin on sekiz seçimini hatırlattı. Erdoğan'a karşı kendisiyle birlikte Muharrem İnce, Karamollaoğlu'nun ayrı ayrı girdiği çoklu aday seçimlerinin sonucuna işaret etti. iki bin yirmi üç için ortak aday çıkartılması şart dedi. Cumhurbaşkanı kim olacak tartışmasında bir kez daha Erdoğan'ı hedef aldı.
Seçmenin tamamını kucaklayacak bir Cumhurbaşkanı Seçmeliyiz. Kadınlara sürtük dedi ya. Böyle bir şey olabilir mi? Bu arada AK Partili arkadaşlarıma buradan seslenmek isterim. Sayın Erdoğan'ı diyelim ki seçildi. Artık bıkmadık mı bu revanş işlerinden? Bıkmadık mı bu sert dilden? Gelin makulde birleşelim. Verin oylarınızı bize. Yeter gari.
Öyle bir noktaya taşıdılar ki komşunun kimliği, komşunun inancı, komşunun yaşam tarzını sorgulamaya başladık. Kazandıracağım, kazandıracağım. Ne yaparlarsa yapsınlar kazandıracağım.
Millet İttifakı'ndan ayrışma, kutuplaşma üzerinden seçim mesajları gelirken Akşener seçim için dillendirilen on dört Mayıs içinse keşke olsa dedi.
altı ay var adayın açıklanmasına, dokuz ayda var seçimlere, on dört Mayıs deniliyor. Vallahi harika olur, <laughs> keşke olsa. İnönü'ye bağırdılar, bağırdılar bugünkü arkadaşlar. Allah'ım sen ne büyüksün. Çok parti sisteme geçilmiş döneme geri dönüldü.